Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. otuz Ağustos beş Eylül haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, bu hafta boyunca ay ışığını kapatacak, küçülecek yavaş yavaş. Hafta başında ay son dördün fazında İkizler Burcu'nda. Hareketli başlıyoruz haftaya. Bilgi trafiği yoğun. Aynı anda birçok şeyle ilgilenebiliriz. Seyahatler, geziler var, eğitimle ilgili konular, ticari aktiviteler, birçok haber var. Haber trafiği, bilgi akışı yoğun. Ama aynı anda birçok konuda gündemde ve biraz karışıklıklar, karmaşalar da hissedebilirsiniz. Duygu ve düşünceler arasında dengesizlikler olabileceği için hani içsel anlamda bir stres oluşturabilir. E, hafta başındaki bu görünümler, ayın da son dördün fazında olması. E, daha sakin, daha dengeli olmaya çalışın. Merkür Terazi burcuna geçecek. Merkür Terazi burcunda size destek olacaktır. Venüs de Terazi burcunda hafta boyunca. Merkür Terazi'de uzun kalacak. beş Kasım'a kadar, iki aydan fazla kalacak. Çünkü yirmi yedi Eylül ile on dokuz Ekim arasında gerileyecek. Gerilemesi olduğu için biraz daha uzun süre Terazi burcunda kalacak. Ama Terazi de sizin gibi hava elementi. Dolayısıyla Merkür buradaki geçişinde size bu dönemde gayet güzel bence destekler verecek. Bu dönemde daha fazla seyahat etme imkanınız olabilir. Bu dönemde düşüncelerinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Özellikle uluslararası konular, yurt dışı konuları, akademik konular, belki hukuksal konular, iletişim, medya, basın, internet, bilişim alanındaki ticari konular, buralarda da çok hareketli ve sizin adınıza da doğru ve iyi bir dönem olabilir. Kendinizi gayet güzel ifade edebilirsiniz ve belki işbirlikleri alanında da şanslar çıkabilir. Merkür Terazi'de çünkü özellikle ikili ilişkiler, işbirlikleri, anlaşmalar ve sözleşmelerde verimlidir. Daha uzlaşmacı, daha barışçıl, daha diplomatiktir. E, bu tabii ki bizim özel hayatımızdaki ilişkilerimize ve iş hayatımızdaki bağlantılarımıza da e, olumlu yansıyacaktır bu süreç içerisinde. Gerileme döneminde de biraz geçmişle ilgili konuları gündemimize daha fazla taşıyabilir. Evet, bu hafta Mars-Neptün karşıtlığı etkinleşiyor. Mars-Neptün karşıtlığı astrolojide zor bir açıdır. Dikkat edilmesi gerekir. otuz bir Ağustos, bir Eylül, iki Eylül özellikle. Sizin için hani bireysel olarak çok fazla etkilenen burçlardan olmasanız da özellikle ikinci ve sekizinci evlerinizde oluştuğu için biraz hani kazalara dikkat edin. Gerçekten bu parasal kazalar da olabilir. Yani gereksiz harcamalar, hani belki paranızı kaybetme, unutma gibi bir şeyler de olabilir. Bunlara dikkat edin. Zehirlenmelere dikkat edin, alerjilere dikkat edin. E, sulardan, sıvılardan, kimyasallardan da zararlar gelebiliyor çünkü. Hatta doğa olayları, işte aşırı yağışlar, seller, ne bileyim deniz kazaları falan, Mars-Neptün karşıtlıkları bunlara tetikleyebiliyor.
Temkinli olmakta fayda var. Çarşamba, Perşembe ve Cuma gecesine kadar Ay Yengeç'te daha duygusal, daha duyarlı enerjiler verecek ama sizin günlük hayatınızdaki meşguliyetler de biraz artıyor. Biraz hani ilgilenmeniz gereken kişiler olabilir. Belki evcil hayvanlarınızla ilgilenip onların bakımlarına zaman ayıracaksınız. İş ve mesleki konularınız da çok hareketli. Birlikte çalıştığınız kişilerle ilişkilere dikkat edin. Zaman zaman biraz böyle duygusal karışıklıklar işte e, olabilir. Hani herkes biraz daha fazla şey, duygusal beklentiler fazla olabilir. Onları karşılamakta zorlanabilirsiniz. Genel sağlığınıza da dikkat edin. Yani beslenmenize, özellikle midenize, sindirim sisteminize dikkat edin. Hafta sonu Ay Aslan Burcu'nda çok sosyal enerjiler veriyor. Cuma akşamından başlayacak bu etki. Cuma gecesi, cumartesi, pazar. Sosyalleşmek için mükemmel bir zaman. Eşinizle, partnerinizle güzel bir program da yapabilirsiniz. Sevdiğiniz kişilerle bir arada olabilirsiniz. Eğleneceğiniz belki kutlamalar olacak. Belki bir davete katılacaksınız. Bir konsere, bir aktivite içerisinde olacaksınız. Tabii ki aşk ve romantik konularda da çok güzel fırsatlar çıkabilir. Belki yeni tanışmalar bile olabilir. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.